Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. E T S iki bir elli için uyumlu iki K yirmi dört Türkiye haritası çıktı. Aslında çıkalı bir iki gün oldu ama anca elim değebildi. Yoğunluktan dolayı çekemedim. Şimdi ben de sizinle birlikte kurulumunu yapacağım. Tane tane şöyle aramıza özellikle yeni katılanlar için güzelce anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi ben size bir link vereceğim. Hem blogum üzerinden hem de Discord üzerinden vereceğim linkten şu paketli dosyayı indiriyorsunuz. Tabi bunu açabilmeniz için bilgisayarınızda WinRAR ya da WinZip gibi uygulamalardan mutlaka bir tanesinin olması gerekiyor. Üzerine çift tıklıyorsunuz. Şimdi konumuza devam etmeden önce şu harita hakkında bir notlar almıştım. Ben kısa kısa onları okuyayım size. Dediğim gibi haritamız bir elliye fixlenmiş durumda. Gerçek Aydın otogar eklenmiş. Yani orijinal Aydın otogarı eklenmiş. Hedef transport, depo ve tesisleri eklenmiş. Konfor turizm yeni dinlenme tesisi eklenmiş. Türkiye özgü araç muayene istasyonları, benzinlik ve dinlenme tesisleri, bu özellikler vardı zaten. Önceki sürümlerde de vardı. Bakım atölyeleri, Türkçe karayolları, tabelaları, Türkçe uyarı levhaları, Türkçe duyuru ve reklam panoları. Türkiye'de birçok önemli turistik bölgenin haritası, büyük şehirleri, meşhur otogarları, orijinal yani. Bina içinde ve dışında Türk bayrakları, Türk mimarisine uygun bina yapıları, Kamil Koç, Metro gibi turizm şirketlerinin dinlenme tesisleri, bölgeye gelen değişen hava durumu, örneğin Bolu Tüneli'nde sis çökmesi, büyük köprüler, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim vesaire gibi özellikler haritamızda mevcut. Ve haritamızda maalesef full D L C istiyor. Toplam sekiz adet D L C'ye sahip olmanız lazım bu haritamızı kurabilmeniz için. Peki nedir o D L C'ler? Şöyle resimli bir şekilde göstereyim ben size. Arkadaşlar bakın, toplam sekiz adet D L C'ye ihtiyacınız var. Liberya D L C'si, İtalya, bizim Türkiye'mizin de bulunduğu Black Sea, Fransa D L C'si, Baltık Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan D L C'sine sahip olmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı çalıştıramazsınız. Şimdi biz konumuza geri dönelim. Paketli dosyanın üzerine çift tıkladığınız zaman bunu üzerine de çift tıklıyorsunuz. Ve şöyle içeride bir tane sarı dosya, iki tane de S C S uzantılı dosya var. Bunları masa üstüne alıyorsunuz. Şu iki adet S C S dosyayı ve daha sonrasında ise iki K yirmi dört sarı dosya var. Bu sarı dosyayı da hiç içini açmadan direkt masa üstüne atıyorsunuz. Dosyalarımızı masa üstüne attıktan sonra Bunları kopyalayın. Bilgisayarıma çift tıklayın. Belgeler deyin. Euro Truck Simulator iki oyun dizinini açın. Öncesinde bu işlemi yapmadıysanız, ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod klasörü oluşturduktan sonra üzerine çift tıklayın ve bu üç dosyayı bu alana yapıştırın. Dosyalarımızı klasöre attıktan sonra abi artık burayla bir işimiz kalmıyor. Şunları çöp kutusuna atabiliriz. Açalım şimdi oyunumuzu. Nerede bu oyun? Aç E T S abi. Oyun içerisinde de yapmamız gereken şeyler var. Videomun başında da söylediğim gibi ilk defa hani ben de sizinle birlikte şu anda kuruyorum haritayı. Elimden geldiği kadar da tane tane anlatmaya çalışıyorum. Ve oyunumuz açıldı. Haritamızı ana profilinize kurabilirsiniz. Yani bağımsız bir harita değil. E, hatta promods'ta da oynayabilirsiniz. Ancak Anadolu bölgesinde biraz kayma yapacaktır. Hani böyle kaymaları çok takıntı yapmıyorsanız e, promods'la birlikte kullanabilirsiniz. Şimdi biz ana hesabımıza gelelim. Daha sonrasında mod yöneticisi diyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın. Turkey, Turkey, Turkey. Bunların üstüne mouse'un sol tuşla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Şu def dosyası en üstte dursun. Prefab şöyle durabilir. Bu şekilde dizilimini yaptıktan sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkın. Şimdi oyuna devam et diyelim. Ve Türkiye haritasının logosu karşımıza çıktı. Şayet bir sorun olmuş olsaydı bu logo karşımıza çıkmayacaktı. Ve oyunumuzun içine girdik arkadaşlar. iki K yirmi dört haritası. Şöyle nereye gidelim? Bayburt'a gidelim. Şimdi M tuşuna basalım. Tabi sadece Türkiye haritasından oluşmuyor. Gördüğünüz gibi bütün Avrupa'yı da kapsamakta. Ama bizi ilgilendiren kısım tabii ki Türkiye haritası. Bak Batum'dan Bakü'ye kadar yol yapmışlar. Batı ve Orta Karadeniz'i pek keşfetmemişiz. Şu yolu keşfetmek istiyorum en kısa zamanda, Bakü ile Batum arasındaki yolu. Biraz Batı Karadeniz'i keşfetmemiz lazım. Ve şu Marmara'yı da fazla keşfetmemişiz. Akdeniz bölgesi. Doğuya bayağı gitmişiz. Evet, haritamız bu şekilde gençler. Şöyle otobüsümüzle haritanın keyfini şöyle birkaç dakika bir sürelim. Hem nasıl yolcu alabileceğinizi anlatmak istiyorum. Modumuz tabi bir ekleme çıkarma yapmadım. Çıplak bir mod. Ah, araba gidiyor. Şu an neredeyiz biz? Hmm, Türkiye'ye gidelim. Romanya'da ne işimiz var bizim? Şöyle ışınlamayla, hızlı yolculukla. Erzurum'da otogar olması lazım. Erzurum'a gidelim abi. Evet, dadaşlar, diyarı Erzurum'dayız. Şöyle bir tepeden bakalım.
Tepeden bir bakalım abi. Ha? Görüyor musun bak Dadaşlar diyarını. Arkadaşlar bu harita modumuz biliyorsunuz normal çekicinizde teslimat yapabileceğiniz gibi aynı zamanda dilerseniz otobüsünüzde yolcu taşımacılığı da yapabilirsiniz. Peki bu yolcu taşımacılığı nasıl yapacaksınız? Gelelim şimdi Escape'de geriye. Serbest çalış diyeceksiniz. İşte buradan konumunuzu seçin. Bakın şu otogar yazmayan teslimatlar normal çekicinizde teslimat yapabilirsiniz. Fakat şu otogar yazan teslimatlar ise bunlardan birini seçtiğiniz zaman yolcu taşımacılığı yapabilirsiniz. Diyelim ki Erzurum'dan Bayburt'a ben yolcu almak istiyorum. Hemen seçelim abi.
Güvenli yolculuklar.
Otogarımız neredeymiş? Muhtemelen ileride. Hadi gidelim. Yolcularımızı alalım abiciğim. Sinyal açık kaldığı zaman ötüyor. Ötmesinden sinyalin açık kaldığını anlarsınız. Otogarımız ilerideymiş bakın. Ee, hadi bakalım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bugün yetiştirebilirsem bu kullandığım modu ayrıca çekeceğim. Videosunu az önce de söyledim.
Sola dönün.
Çok harika Travego'nun on yedilik güzel bir otobüsü. Oyuncuyuz biz modsu otobüsü.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, otogar buradaymış bak.
Sağa dönün.
Nereden gireceğiz bacı? Ha, şeyden gireceğiz. Şu binanın arkasından gireceğiz. Tabelayı görünce tabelayı biraz öne almışlar. İleride de var tabela bak. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Tıpkı nasıl çekicinizde dorsenizi alacağınız zaman buraya kadar geliyorsunuz. Şu işareti alana kadar geliyorsunuz. Enter tuşuna basıyorsunuz. Burada da Enter tuşuna basacaksınız. Tekrar serbest çalış diyorsunuz. Ve işe al diyorsunuz. Sonra yolcular sizi nasıl çekicide dorse sizi bekliyorsa garajın içinde, burada da yolcular sizi otogarda bekliyor abi. Bak. Yolcularımız sabırsızlanıyor. Görüyor musun? Burası, ben Erzurum otogarını biliyorum. Erzurum'a gitmiştim daha önce. Orijinal mi değil mi? Benziyor ama güzelce perona yanaşıyorsunuz çocuklar. Şöyle dışarıdan göstereyim. Tane tane. Biraz fazla yanaşmanız gerekiyor. Kafayı sokabildiğiniz kadar sokun içeri.
Gördünüz mü? Hatta kafa biraz içeride kaldı. Yani kafayı aracın aracın kafasını şu sağdaki num enter gözükene kadar kafayı sokun içeri abi. Daha sonrasında ise num enter'e basıyorsunuz. Klavyenin sağ tarafında bulunan. Tabii ben de num enter diye ayarlı.
Yollara düşme vakti.
Basıyorsunuz. Yolcularınızı bu şekilde alıyorsunuz abi. Yolcularınızı aldıktan sonra artık Bayburt'a gidebiliriz. Gel abi, gel abi, gel abi. Şu sağdan çıkış var mı? Girişin bir de çıkış olması lazım ama giriş çıkış aynı yerden galiba. Vallahi ben Erzurum, Erzurum'a gittim. Erzurum otogarına benziyor mu? Şöyle tepeden biraz bakayım. Orijinal otogarına. Pek benzemiyor çünkü e, Erzurum otogarı yani şehrin dışında. Böyle şehrin içinde değil. Yani otogar orijinal değil. Oradan daha önce gittiğim için biliyorum. Peki yolcularımızı aldık. Yolcularımız gözüküyor mu? Gözükmüyor. Sadece görsel olarak yolcuları alıyorsunuz otogardan. Aç. Heh. Adamsın, aç.
Sağa dönün.
Evet, yolcu taşımacılığı bu şekilde. Arkadaşlar. Sonra gidiyorsunuz. Yolcunuzu gideceğiniz yere teslim ediyorsunuz abi. Biz şu anda Bayburt'a gidiyoruz. iki yüz seksen iki kilometreymiş. Haritayı kurmak gayet basit. Ancak aklınıza takılan bir şey olursa yine YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Lakin, lakin özellikle aramıza yeni katılanlar mutlaka videoyu atlamadan izlesin. Önemli püf noktalarını kaçırmasın. Nereye gidiyorsun dayı? Denizli'ye mi gidiyorsun? Haritada kısmi F P S düşüşleri olabiliyor. Anlık. E, ama güncellemeler geldikçe bu sorun zamanla giderilecektir diye düşünüyorum. Nasıl yaylanıyor bak.
Zaten buradaki amacımız haritanın kurulumunu anlatmak, teslimat yapmak değil ama ben e, yolcu teslimatını da size göstermek istiyorum. O yüzden şu Bayburt'a bir varmamız lazım. Oo, güzel virajlar bizi bekliyor.
Tekrar hesaplanıyor.
Bak, millet dinleniyor bak. Öyle viraj ki retarder de fayda etmiyor.
Yeni rota bulunuyor. Size yeni bir rota bulalım. Rota tekrar hesaplanıyor. Sorun değil.
Neyi buluyorsun bacım?
Rota tekrar hesaplanıyor.
Yolumuz virajlı. Neyi buluyorsun? Senin de kafan karıştı.
Tekrar hesaplanıyor. Size yeni bir rota bulalım. Yeni rota bulunuyor. Size yeni bir rota bu- Rota tekrar hesaplanıyor.
Hmm, Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin kurucusu.
Sorun. Rota tekrar hesaplanıyor. Size yeni bir rota bulalım. Yeni rota bulunuyor. Tekrar hesaplanıyor. Sorun değil. Yeni tekrar hesaplan. Rota tekrar hesaplanıyor.
Bayburt'a geldik. Bayburt.
Şehir içinde hız sınırını doksan vermiş. Burası Bayburt. İyi gidi harman olduğu yer. Görüyor musun?
Sağa dönün.
Evet. Bayburt otogarına geldik.
Yolculuğumuz sona erdi.
Şimdi tıpkı çekicinizle yük teslimatı yaparken nasıl şuraya yanaşıyorsunuz? Daha sonra Enter tuşuna basıyorsunuz. Burada da otomatik teslimat yapmayın, kendim park edeceğim seçeneğini seçin. Onayla deyin. Ve bakın tam karşıda peronumuz gözüktü. Şu perona yanaşmanız lazım. Nasıl dorseyi bırakacaksınız? Güzelce otobüsle yanaştırıyorsunuz. Güzelce yanaştıramadık. Gel abi, gel abi, gel abi. Heh. Güzelce perona yanaşıyorsunuz. Sonra enter diyorsunuz. Yolcularınızı teslim ediyorsunuz. Yolcu taşımacılığından da para alabiliyorsunuz. Tıpkı teslimatta olduğu gibi mesafe başına tabii. Mesafe ne kadar uzunsa o kadar çok alırsınız. Evet, harita hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mümkün mertebe tane tane anlatmaya çalıştım. Sizinle birlikte haritayı kurduk. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.